Evet arkadaşlar, merhaba, ben Yusuf. Bugün sizlerle efsane bir video konusuyla karşınızdayım. Arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi neden video gelmiyor adlı videoyu çekiyorum. İlk başta arkadaşlar öncelikle <clears throat> e, toprağın şu an YouTube için ben çekiyorum. Ayrıca yeni bir sistemle, daha kaliteli bir sistemle size videolar içerecek. İçerik üretecek daha doğrusu. Bunun şerefine de bir e, yirmi beş like gelirse çok sevinirim. Hemen şöyle şunları alıp adamı öldürmek istiyorum. Şöyle ortaya gidelim. Evet, birazcık olta spamcılığı yapıyoruz ama. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar bunda da şey bitmedi. Aa! <laughs> Neyse arkadaşlar, hemen ikinci partimize doğru geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan karşınızdayım. İlk partta da dediğim gibi zaten neden video gelmediğini açıkladım. <clears throat> Arkadaşlar dediğim gibi Toprak şu an e, YouTube'u bıraktığı için video kanalına ben çekeceğim. Bir de arkadaşlar ayrıyetten daha size kaliteli videolar çekmek için sistem topladığı için şu an gelemiyor. Bilgisayarı kötü olduğu için. Kanalda abone olup like atarsanız sevinirim. Discord sunucumuza da gelirseniz çok mutlu oluruz. Hop hop. Hemen şu arkadaşlar hızlısından şöyle eleyelim. Lan niye gitmiyor oklar? Şöyle bir tane daha gider mi? Şöyle bir tane daha. Oy. Öldü mü o? Öldü. Güzel. Aa, adam çaldı ama. Refleksler her şeydir arkadaşlar. Şimdi hızlısından şu adam eleyip oyunu kazanmak istiyorum. Ya güzel bir şekilde bunu da aldık. Hop hop. Şunları hemen hızlısından değiştirelim. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız seviniriz. Bu video iki part olacak zaten. Hemen şu arkadaşımızı almak istiyorum. Hop, güzelce bunu da aldık. Son adam neredeymiş ona bir bakalım. Hemen şöyle hızlısını gördük. Hemen videodayım yazalım. Belki bizi anlar. Oy.
Şöyle bakıyorum. Oh be arkadaşlar, dediğim gibi video bu kadar da kanala abone olup like atmayı unutmayın. Herkese hoşçakalın.